yirmi iki Kasım. Gökyüzü yeni başlangıçların kapılarını ardına kadar açıyor. Sevgili Koç, risk almaktan çekinme bugün. Sevgili Boğa, sabrının karşılığını alacaksın. İkizlerBurcu, iletişim senin en büyük gücün. Konuş, anlat derdini. Yengeç, duygularına güvenmelisin. Sevgili Aslan, ışığınla dikkat çekiyorsun her zaman. Başak, akışa bırak kendini sadece. Terazi, kalbin bir karar bekliyor artık. Net olmalısın. Akrep, sezgilerin doğruyu söyler. Yay, enerjin tavan. Yepyeni bir yol seni çağırıyor. Oğlak, plan yap. Kova, farklı düşün. Gökyüzü fısıldıyor, eğer ne arıyorsan kendi iç dünyanda bulmalısın. Burcuna özel enerjiyi yorumlara yaz, yarın bekle. Abone olmayı sakın unutma.